Açsın.
Oy maşallah, maşallah, nazar değmez inşallah. Dileriz mutlu olun hep ömür boyu inşallah. Oy maşallah, maşallah, nazar değmez inşallah. Dileriz mutlu olun hep ömür boyu inşallah. Oy damat, oy damat, oynasın dönsün damat. Dileriz mutlu olursun bir ömür boyu damat. Oy gelin, oy gelin, oynasın dönsün gelin. Dileriz mutlu olursun bir ömür boyu gelin.
Evet, gelin hanımın abisi Murat.
Bence de.
Nişanımız takılıyor, seni oraya bekliyoruz.
Para ona söyle anons yapsın.
Ha, tamam, bu burada. O da öbürü.
Ya fark etmez, o taksın, ne fark eder ya?
Gel abile.
Gel dedim gel. Gel dedim oğlum.
Baba gerek.
Baba ne vereceksin?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben video çekiyorum.
Ha sen ben zannettim canlı yayın, canlı yayın yapıyorum.
Aha. Makas kesmiyor.
Makas kesmiyor.
Ben diyeyim ne iyilik yok.
Makas keser keser ver bir evliyim baba, ver iki dakikada.
Sen dur babam verdi.
Gerçekten kesmiyor makas.
Ha, kesti kesti.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Top değil.
Ya onu verme onu.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Ya sen... Ya onun hakkı olan niye bir şey?
Olsun olsun kavga sen.
Şey olur. Dünya ne dedi o da gider. Her şey olur.
Evet.
İyilik, iyilik konuşursunuz. Her bir şey olur. Ne olacak?
Alo.